Evet arkadaşlar, selamun aleyküm cümleden, hayırlı günleriniz olsun. Bugün gene Çaycuma Havalimanı'ndayız. Gelenlerimiz var, sevdiklerimiz geliyor Allah'ın izniyle. Ablam ve yeğenim geldi, Eslem. İkisi geldiler. Uçak biz gelmeden inmiş. Şimdi merdivenleri yerleştiriyorlar. Ondan sonra da inecekler Allah'ın izniyle. Annemle almaya geldik ablamları. İnsanlar da böyle herkes birbirlerini sevdiklerini bekliyorlar. Herkesin bir geleni var tabi. Bazıları geliyor, bazıları gidecek şimdi bu uçakla beraber. Öyle işte. Bakalım, bekleyeceğiz. Uçaktan iniyorlar. İnecekler daha doğrusu. Tamam. Annem böyle. Anne ne oldu? Ne yapıyor? Ha?
Gelemedi herhalde abi ya, çekemiyor ya.
Ha, yok yok, çekiyorum, yetiştim sana. <laughs> Bak yetiştik inmeden. Ha? Bir şey mi oldu değil mi? Elmayı. Bakalım nereden inecekler. Bir şey olmuş herhalde. Bak falan. Bak falan. Bence de arkadan inecekler. Çekemedim. Ama arka tarafı çektim. Anne sen öne bak, ben arkaya bakıyorum.
İstemedin mi abi oradan?
Evet, sen öne bak, ben arkaya bakıyorum.
Bu kadar demek ki.
Geliyor. Bak yani önüne bak. Önden köpek iniyor önden.
Ha?
Köpek de geliyor.
Allah
Onda pasaportu var değil mi?
Allah Allah. Kapıyı kapatsana.
Daha inen yok. Tamamen ortadaymışlar herhalde. Biz bilmiyorum ama. Okulda olanlar böyle geç kalıyor değil mi? Benim ağrıyor. Nerede? Ha evet, ben görmedim. Bak ablamlar iniyor. <laughs> Geldiler bakalım. Eslem'e bak, Eslem üşüyor herhalde. <laughs> Böyle burada pasaport kontrol yapacak. Ondan sonra da içeriye girecek inşallah bakalım. Böyle onlar yaptılar kontrollerini. Şimdi ön tarafa geçip orada bekleyelim onları. Buradalar. Böyle herkes orada bekliyor. Bayağı azaldı artık sıra. Uçaktan da bütün yolcular indi. Şimdi valizler geliyor. Valizleri bekleyecekler. Şöyle valizleri de çekelim. Böyle gelenler geldi. Çok şükür sağ salim geldiler. Havalimanında kalabalık. Ön tarafı da kalabalık. Herkes şimdi ön tarafa geçti. Ee, çıkacaklar diye ama daha valizler yeni geldi. O yüzden biraz zaman gerekecek. Böyle Çaycuma Havalimanı'ndayız işte. Taksiciler de burada bekliyorlar. Burada da insanlar birbirlerini bekliyorlar. Hadi bakalım biz de bekleyelim. Evet geldiler bakalım böyle. Eslem Hanım geldi bile. Eslem hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine geldik buraya.
Gene gene geldin Türkiye'ye, vazgeçemedim bak buralardan değil mi?
Evet ya.
<laughs> İyi, iyi bakalım, hoş geldin bakalım.
Burada maç vazgeçilmiyor.
Ee, ne yaptınız Almanya'da iki ay boyunca?
İki ay boyunca işte ne yapayım, okula gittim.
Okul başladı.
Aynen başladı yine.
İyi, ne yapacaksın?
Biraz kaçamak yapayım dedim. Geldim.
Kafanı dinlemeye geldin değil mi?
Evet. Aynen.
İyi bakalım, annen geliyormuş. Anneni de çekelim.
Al yavrum al girersin sen içeri gir.
Bakalım. Eyvah geldi ablam. <laughs>
Vallahi valizin ipi kopmuş. Ben başkasına valizi diye almıyorum bunu.
Ee, sıra bekliyorsun değil mi? Alıverem. Dur şuraya tutuverem.
Boşuna valiz dönüp duruyormuş. Adam diyor başka valiz yok.
Eyvah. <laughs> Ha, sen valizi tanımadın.
Valizin ipi çıkmış, tanıyamadım.
Eyvah.
Dönüp duruyormuş.
<laughs> Tekerleği de kırılmış gibi.
He. Bir şeyler yapmışlar buna.
Hı hı.
Evet.
Olmuş.
Düşmüşler mi?
Aynen.
Tekerleği de kırılmış, şeyi de çıkmış.
Evet. Tüh.
Ama bir şey olmaz.
Yaptırırız neyse hadi. Sen çekme.
Sağ salim geldiniz de tekrar çıksın, boş ver. Tanıyamadım valizimi. <laughs> Şey, kırmızı ip bağlasaydınız keşke.
Böyle işte.
Vardı ip de ip kopmuş. Hoş geldin.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk.
Ne oldu yavrum, pat pat düşe düşe artık bir hal kalmamış.
Ya şey iple bağlıydı da.
Geldiler bakalım.
Başkasına valizi diyorum ben.
Şöyle.
Adam diyor başka valiz yok, Allah Allah diyorum, benim nerede?
<laughs> İyi bakalım. Hadi biz eve gidelim değil mi Eslem?
Bir de baktım bu.
Valizleri taşıyacağız. Bayağı valizlerle geldiler ablamlar. Dört tane valizlerle.
Olmamıza rağmen.
Evet, hadi bakalım gidelim biz böyle.